Değerli dostlar, çok güzel bir gün'den tekrar merhaba. Bugün sürümüzde Venüs var. Aşağı yukarı iki hafta kadar oldu sanırım Venüs'ü sürüye salalı. Venüs sürümüze adapte olma sürecini çok hızlı tamamladı. Bazı üzücü haberlerimiz de var tabii ki. İşte Venüs kızımız burada. Birini atlatamadan ikinci bir e, kötü haberle yıkıldık arkadaşlar. E, zaten birine hazırdık ama diğerine hiç hazır değildik arkadaşlar. Venüs kızımız sürüye adapte oldu dedik biraz önce. Çok hızlı adapte oldu. Sürünün içinden kolay kolay ayrılmıyor. E, sürü nereye giderse mutlaka oraya gidip kolaçan edip etrafında geziyor veya içinde yatıyor. Veya içinden ayrılmıyor arkadaşlar. Onlar nereye giderse Venüs oraya gidiyor. Panter ailesini sevdim. Ama Panter ailemizin iki üyesini kaybettik. Biri Panter olan e, erkek köpeğimiz zaten kansere yakalanmıştı. Diğer Panter Yavuz ise elin bir sebepten dolayısıyla, yani bilinmeyen bir sebepten dolayısıyla yok arkadaşlar. Sürüye gitmiştik. Aslında yok değil. Muhtemelen araba çarpmış arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Doğrusu bu. Ama e, kaza anını ya da nasıl olduğunu görmedik. Ancak e, cesedini bulabildik. E, üst üste gelmesi bizi çok yor, e, üzdü. Şu an sadece Venüs kızımızla kaldık. Sürüye gelen sadece Venüs kızımız var. Evde Simba kızımız var. Simba kızımız e, millet burada malını koruyabilmek için domuzdan elektrikli çit çektiklerinden dolayı orada bir kere çarpıldı. O günden beri koyuna gelmiyor arkadaşlar Simba kızımız. Ama Venüs kızımız daha bu elektrik çitle tanışmadı. İnşallah tanışmaz. E, zaten yakın bir süreçte damımızı da hem yani yakın bir süreçte dam değişikliği yapacaktık. Onu da söylemiştik daha önce herhalde. O damın tamir işlerini hallettik arkadaşlar. Sadece geriye kalan su işimiz kaldı. Su işini de halleder halletmez en yakın zamanda e, diğer dama geçeceğiz diye umut ediyorum arkadaşlar. E, orasının e, insanlarla ilişkimiz daha az olacak orada. Hemen karşımızda aslında. Ama en azından e, insanların içinde hayvan gütmeyeceğiz. İnsanların bulunduğu bölgelerde çok fazla gezmeyeceğiz. Onlar aşağıda kalacak, biz biraz yukarıda olacağız. Falan filan. Şimdi arkadaşlar size buradan e, sizlerin aracılığıyla duyurayım. Barış Çiçek abimize ulaşamıyorum. Aradığım numarada geçici olarak servis dışı kalmış. Bana verdiği numaranın şu anda servis dışı olduğunu biliyorum. Birkaç gündür de üst üste arıyorum ama olmadı. Ulaşamadık.
Barış Çiçek abimizi tanıyan, e, bizi de bu vesileyle dinleyen arkadaşlar Barış Çiçek abimize haber verirse Panter ailesini çok sevdiğimizi ve ondan iki ya da bir erkek köpek daha almak istediğimizi e, iletirlerse çok sevinirim arkadaşlar. Yani burada bize köpek şart. Bizim burada kurt olmasa da yakın mevkilerde e, mesela Spil Dağı gibi bir bölgeye çok yakınız, Spil Dağı'na. Oralarda kurt olduğu çok söyleniyor. Kemalpaşa, Ansızca, Kalan, Çambel e, taraflarında kurt olduğu söyleniyor. Yani kurt hayvan kaptıranlar çok olduğu söyleniyor. E, kurttan, canavardan yılmış arkadaşlarımız çok fazla. E, o yüzden biz de tedbirimizi alıp alalım dedik. Barış abiden üç tane biliyorsunuz Yavuz, Panter ve e, Venüs olmak üzere üç yavru almıştık. İkisini kaybettik arkadaşlar. O yüzden ee, şimdi bir iki erkek daha ya da bir erkek daha ihtiyacımız var. Şimdi şimdilik bu kadar arkadaşlar. Barış Çiçek abime biraz önce söylediğim mesajı da ulaştırırsanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Yani en azından beni aramasını isterim. Ya da arayamıyorsa da e, onun en son paylaştığı videoya Barış abi evde mi diye yazmıştım. Oradan bir cevap yazmasını beklerim. İşin gerçeği bu. Evet arkadaşlar, şu anda tekrar sürünün içindeyiz. Biz hemen sürünün kıyısına indik. Venüs kızımız da içinde. Ama sürümüz, kendi sürümüz Venüs'e alışamadı. Venüs'e daha yeni e, biliyorsunuz sürüye e, saldık. Sürü de yavaş yavaş adapte olacaktır Venüs'e. Venüs adapte oldu. Kendini kaptırdı bile desek yeridir. Venüs yani sürü yabancı bir yere, görünmeyen bir yere girsin anında girip orayı bir kolaçan ediyor. Hatta içinde yatıyor, o bile gelmiyor. Ben diyorum ki köpek nereye gitti, kayboldu herhalde diyorum. Ama bir gidiyorum bir bakıyorum sürünün içinde yatıyor arkadaşlar. Böyle bir güzel bir köpek e, gönderdiği için Barış abimize buradan tekrar teşekkür ediyorum. Güzel köpekler gönderdiği için. Panterimizi zaten sürüye salamamıştık. Kanser teşhisi konmuştu. E, onu o yüzden şey yapamadık. E, sürüde göremedik. E, veterinerler hayvanlarla bir ilişkiye girmesin, hani koklama ya da onlarla herhangi bir temasa girmesin demişti. Biz de onu hiç salamamıştık. Yavuz ve e, önce Yavuz'u sonradan Venüs'ü saldık. E, sonra da Yavuz'u kaybettik. Sonra arkasından Panter'i kaybettik. Şu anda Venüs kızımız elimizde. O da bizi e, sürüde e, sürüyü çayıra çıkardığımızda yalnız bırakmıyor.
Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Barış Çiçek abimize e, tanıyanlar, bilenler, ulaşma imkanı olanlar bu mesajımızı duydularsa mutlaka ulaştırsınlar arkadaşlar. İlla Barış Çiçek'i tanımanıza gerek yok. Barış Çiçek'i tanıyan birine de söyleseniz bizim için kafidir. Şimdiden sağ olun, teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.